Yine ortak sorulardan bir tanesi bana garip geldi. Konutum diyor orta hasarlı, ya pardon konut ağır hasarlı, ağır hasarlı dosyası açıldı ama DASK hiçbir şekilde ödeme yapmadan dosyayı kapattı. Bu olası mıdır?
Yok, böyle bir şey olamaz.
Değil yani.
Zaten biliyorsunuz.
Hatta arkasına da ekleme yapıyor. O yüzden de diyor avukata verdim diyor, mahkemeye verdim falan diyor. Bu olası bir şey değildir herhalde.
Yok, mahkemeye vermesin. Zaten bize dediğim gibi bize başvurursa hallederiz onu. Bakarız en azından neden olmadığını ama bizim ağır hasar tespiti yapıp da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ödemediğimiz dosyamız işte şu demin söylediğimiz, eğer bina kaçak değilse, yani bir tapusu varsa öyle bir vaka yok yani. Hepsini ödüyoruz.
Evet.
Bana hani sizin aracılığınızla poliçe numarasında yazarlarsa ben hiç geciktirmeden, hatta bugün şu anda ilgilenirim konuyla. Madem ağır hasarlıymış zaten sigortalımız şey. Hani ağır hasar ve yıkılmış binalarda hani şüphe bir mahal yok Noyan Bey. Hiç başka bir şey istemiyoruz. Orada bizim aradığımız sadece ve sadece sigortalının doğru kişisini bulmak. Yani mal sahibini. O da sadece tapu şeyine gidiyor, bilgisinin bulunmasına gidiyor. Onu bulduğumuz zaman sigortalımızın, hatta siz biliyorsunuz ilk günlerde biz sigortalımızın ihbarını bile aramadık böyle durumlarda. Yani sigortalımızın binası yıkılmış, konutu yıkılmışsa ve tapuda hiçbir sorun yok, hiçbir problem yok ve biz anında onu gidip bankasına gönderdik. Maalesef öyle bir şey yok. Orada bazı durumlar var yalnız, sigortalımız atlamasınlar. Bazı konutlarımız biliyorsunuz bankalardan kredili. Dolayısıyla doğrudan sigortalımıza değil bankalara ödeme yapıyoruz. Bankalar da yıkılmış binalarda bunu borçlarına sayıyorlar, kapatıyorlar. Böyle durumlarda olabiliyor. Dolayısıyla o hani biz ödeme yükümlülüğümüzü aslında yerine getirmişiz ama bankanın borç ilişkisinden dolayı bir kesintisi olabiliyor. Bu başka bir vaka. Eğer böyleyse de zaten bizim yapabileceğimiz bir şey yok.